Sayın Valim, Sayın Boğaz ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, saygıdeğer protokol, kıymetli misafirlerimiz. Türk ve dünya tarihinde kırılma noktalarını oluşturan büyük savaşlara sahne olmuş Çanakkale'de, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin öncülüğünde Çanakkale Valiliği, Çanakkale Belediyesi, Türk Tarih Kurumu ve Genelkurmay Başkanlığı Askeri Stratejik Etüt Daire Başkanlığı'yla Trakya Üniversiteler Birliği üyesi olan Namık Kemal, Kırklareli ve Trakya Üniversiteleri İşbirliği ile düzenlenen 100. Yılında 1. Dünya Savaşı ve Mirası konulu Savaş Tarihi Araştırmaları Uluslararası Kongresi açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, öncelikle açılış programımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, ardından Düzenleme Kurulu adına Doçent Doktor Sayın Halil Çetin'in konuşmaları, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Sedat Laçiner'in konuşmaları, Çanakkale Valisi Sayın Ahmet Çınar'ın konuşmaları, açılış konuşmalarının ardından açılış dersi gerçekleştirilecek. Sonrasında ise Osmanlı belgelerinde 1. Dünya Harbi konulu sergimizin açılışı gerçekleştirilecektir. Programımızın başında sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, Düzenleme Kurulu adına konuşmalarını yapmak üzere Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Halil Çetin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Komutanım, Belediye Başkanım, Rektörüm, çok değerli protokol üyeleri, sevgili misafirler, değerli öğrenciler, kongremize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok seçkin bir dinleyici kitlesine hitap etme ayrıcalığını ve onurunu yaşadığımı öncelikle ifade etmek isterim. Bu bilimsel toplantıda 2 gün boyunca insanlık tarihinin en büyük savaşlarından biri olan Birinci Dünya Savaşı ve mirasını konuşacak ve tartışacağız. Savaşların acı bir tecrübe olduğunu yaşayarak öğrenmek istemeyenler, tarih biliminin bizlere çizdiği gerçekçi tabloları doğru okumak ve yorumlamak mecburiyetindedirler. İşte o zaman barış ve kardeşlik ümitlerimiz daha da yeşerecek ve beslenecektir. Bu anlamda kongremizin barışa katkı sağlaması en büyük dileğimizdir. Kongremiz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin öncülüğü ve ev sahipliği ile Çanakkale Valiliği'nin himayesi ve desteği ile gerçekleşmiştir. Valimiz ve rektörümüze huzurlarınızda saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Bununla birlikte kongremize yerel ve ulusal birçok kuruluşumuz da katkı sağlamıştır. Çanakkale Belediyesi, Genelkurmay Başkanlığı, Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Dairesi, Çanakkale Boğaz Komutanlığı, Trakya Üniversiteler Birliği üyesi olan Kırklareli, Tekirdağ ve Trakya Üniversiteleri, Başbakanlık Osmanlı Arşivi Dairesi ve Türk Tarih Kurumu bunların başında gelmektedir.
Bilim Kurulu ve Düzenleme Kurulu üyelerimiz ile birlikte asistanlarımıza da huzurlarınıza teşekkür etmek isterim. Büyük zahmetler çekerek dünyanın farklı ülkelerinden Çanakkale'mize gelen davetli konuşmacılarımız ile ülkemizin hemen her köşesinden kongremize iştirak eden katılımcılarımıza huzurlarınıza şükranlarımı sunuyorum. Kongremizin bilimsel programı yurt içinden ve yurt dışından yaklaşık olarak 90 katılımcının iştirakiyle 2 gün sürecektir. Edebiyattan sanata, diplomasiden eğitime kadar geniş bir konu yelpazesi oluşturan bildiriler 23 panel şeklinde siz kıymetli dinleyicilerin istifadesine sunulmuştur. Kongrenin temel amaçlarından biri olan ve 18 Mart 2015'te yayımlanması planlanan Kongre Bildiri kitabı Çanakkale Savaşları'nın 100. yılına armağan edilecektir. Kongremizin başarılı ve verimli bir şekilde sonuçlanması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Birkaç cümlede yabancı misafirlerimize hitap etmek istiyorum müsaadenizle. Dear guests, ladies and gentlemen, you are all welcome to our Congress. I would like to express firstly that it's a great privilege and honor for me to address such an outstanding audience from various points of Turkey and the world. As one of the major wars of the human history, we are going to talk about and discuss the First World War and its heritage in this scientific meeting. Those who don't want to learn dramatic aspects of the wars by experience must read carefully and comment rightly the realistic pictures of the wars drawn by the historians. Accordingly, our expectations for peace and friendship will be increased. In this sense, our strongest wish and hope is to support international peace by holding the Congress in Çanakkale. Many institutions have given great support for the organization. Governorship of Çanakkale and Çanakkale 18 Mart University should be especially expressed here. I would like to declare my sincere gratitude to the members of the Honorary Scientific Executive Committees, Secretary, participants and guests from abroad who faced with the difficulties of a long way. I wish you all a successful and fruitful Congress. Thank you so much.
Doçent Doktor Sayın Halil Çetin'e teşekkür ediyoruz. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Sedat Laçiner'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Komutan, Sayın Belediye Başkanı, Çanakkale İli'nin değerli protokolü, çok kıymetli bilim insanları, katılımcılar, diğer üniversitelerden bizlere gelen konuklarımız, sevgili öğrencilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu yıl 2014 yılı Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcının 100. yılı. Bu tür yıl dönümleri böylesine önemli tarihi olayları incelemek, analiz etmek için iyi fırsatlar sunuyor. Bu fırsatların iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Yurt dışında Birinci Dünya Savaşı'na dönük olarak çok sayıda kongre ve sempozyumun, konferansın yapıldığını ilgiyle izliyoruz. Ne var ki bu toplantılarda, bu kongrelerde Türkiye'nin Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na olan etkisinin derinlemesine analiz edilmediğini, adeta savaşa katılanlardan birinin de Osmanlı Devleti olduğunun görmezden gelindiğini şaşırarak, üzülerek izliyoruz. Özellikle savaşın Batı cephesi çok ciddi tetkiklere, ciddi analizlere konu oluyor. Ama dediğim gibi Osmanlı Devleti'nin katkısı konusunda büyük bir açık söz konusu. Buna karşılık benzeri bir ilgi eksikliğinin ve çalışma eksikliğinin Türkiye kısmında da olması bizleri daha da çok şaşırtıyor. Kurtuluş Savaşı odaklı bir tarih anlayışının uzun yıllar hakim olduğunu görüyoruz. Elbette Kurtuluş Savaşı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş temellerini, kuruluşunu sağlayan savaştır. Ancak Kurtuluş Savaşı'nı da anlamak için Birinci Dünya Savaşı'nı tüm boyutlarıyla ele almak gerekiyor. Bizim Birinci Dünya Savaşı'na dönük Türkiye'de yapılan çalışmaların önemli bir kısmının ise şiir, hikaye, öykü gibi daha çok edebi çalışmalar olması, ilmi görünen çalışmaların da önemli bir kısmının menkıbeleştirilmiş tarih şeklinde cereyan etmesi açıkçası bizleri üzüyor. Tarihi anlamak adına üzüyor. Yani Türk ordusunun, Türk insanının fedakarlıkları, kahramanlıkları elbette bir başka disiplinin konusudur. Yani kamuoyu ile iletişim, ilişkiler, bir imaj oluşturma, siyaset bilimi gibi çeşitli disiplinlerin konusudur. Ancak tarihin konusu olan çalışmalarda daha objektif, daha nesnel bir duruşa ve <clears throat> gerçekçi, ayık tespitlere, analizlere ihtiyaç olduğu muhakkaktır. Çünkü bugünü anlamak için, hatta bugünü doğru yaşayabilmek için, yarını demiyorum, bugünü doğru yaşayabilmek için geçmişi düzgün, doğru anlamak gerekir, doğru analiz etmek gerekir. Bunu bir küçük bir örnekle açmak istiyorum. Amerika